Herkese S.A. Hop hop. Uzun zamandır video çekmiyordum. Bugün GoPro'yu kaska bağlamak nasip oldu. Aparatlarımı beğenmiyordum. İşte GoPro mod falan aldım. Tekrar mikrofon değiştirdim. Daha oturaklı bir mikrofon yapısı olduğunu düşünüyorum. Çok da kendi sesimi duyamıyorum ama inşallah güzel çıkıyordur. Bir sene sonra ilk defa video çekiyorum. Bakalım güzel olursa zaten izliyorsunuzdur. Olmuyorsa yapacak bir şey yok. İşte bir senede çok şey değişti. Artık Suzuki günlük binilebilecek bir halde değil. Komple yarış modunda. Şu aynaları kapatayım. Bobs, bobs, bobs. Onu artık komple yarış moduna çevirdiğim için işte 1000 RCP aldım bir tane. 2017 model, konuşamadım bak yine. Güzel makine, 24.800 olmuş. Ve 2000-2500 kilometre kullandım şu ana kadar. Çok alışık değilim ama güzel makine. Suzuki'den sonra tek hissettiğim eksiklik güç konusu oldu. Güçlü bir motor evet ama Suzuki insancıl gitmiyor. Hele şu anki setup'ıyla gerçekten çok değişik. Ama olsun, 1000 RR'da keyif veriyor. Birazdan ABS arızası verecek. Sensör sıkıntısı var. Özlemişim be. Şu aynaları açalım. Plakamız yok malum. Sürekli Instagram'dan mesaj geliyor. Neden video atmıyorsun? Neden video atmıyorsun? Yani ne çekecek ne montajlayacak vaktim yok. Hani video çekmem için tekrar aparat falan almam gerekiyordu. Bir türlü gidip alamadım. Zaten aklımdan da çıktı iş yoğunluğundan. Bugüne kısmetmiş. Bakalım.
Videoda ne söyleyeceğimi bile, yani nasıl konuşacağımı bile unutmuşum. Zaten çok da bir YouTube geçmişim yok. Ama güzel keyifli videolar çıkartmıştım. Hala GoPro hafızasında 2 tane videom var. Belki onları da montajlara atarım. Ne kadar güç olarak binliklerin arasında en zayıf motor olsa da shifter sesi gerçekten çok tatlı. Ne S1000RR gibi sert, ne GSX-R gibi sessiz. Tam ayarında çok tatlı bir shifter sesi var. Bakalım köprü müsaitse biraz anıları depreştirir, köprüyü tekerde geçeriz. Ama trafik yoğunluğu buna pek uygun gibi durmuyor. Oh! Sürüşü çok rahat bir motor gerçekten var ya. Çok da yüksek hızlara çıkmak istemiyorum. Acayip rüzgar var. Ve ben uzun zamandır motor sürmüyorum. Hem sezon açılmadı hem de keyfim yoktu. Biraz sürmeden hayatıma devam etmek istedim.
Hop, sakin. Eh seni be. <laughs> Of, çok özlemişim. Kaskım da ufak gelmeye başladı. Yanaklarım sıkışıyor artık. Fok balığı gibi oluyorum. Yüzüm yanlardan böyle sıkışıyor. Boşluk güzel.
Flüt çeken kardeşim, acelen nedir? Nedir bu içindeki stresin, sıkıntın? Ben senin
Geri zekalı. Bu makinenin en sevdiğim özelliği gerçekten shifter olabilir. Hem aşağı hem yukarı çok keyifli be. Neyse ben şunu kapatayım artık. Gel. Jaguar taciz ediyor. Gelsin bakalım. Şu motosikleti tanımayan arabacılar var ya, beni bitiriyor.
Triple kill.
Of, çok keyifli oldu ya. Yavaş yavaş. Bu motorun sigortası var mıydı acaba ya? Neyse inşallah vardır. Gerçi sigorta olsa plaka yok.
Pardon. Bakalım nasip olursa bu sene tekrar Suzuki ile drag yarışlarına katılacağım. Emeklerimiz büyük. Evet, ABS'yi kapattı bak. Cidden motor çok farklı bir setup'ta şu an. Aslında mekanik bir değişiklik yok. Sadece ufak tefek detaylar makineyi çok canlandırdı. Ciddi farklar oluştu aldığım sürelerde. Süreleri mecbur gizli tutuyorum. Ama hem 0-400 olsun hem 1500 metrede gerçekten etkili bir motor oldu. Uzun zamandır mekanik bakımını yapmıyorduk. Mekanik bakımını yaptık. Zincir dişidir, kıvır zıvır ekstra olarak. Hepsi değişti. Benim gideceğim yer neredeydi ya? Ne. Aha. Burasıydı. Aynen burasıydı. Nerede lan? Burası ters mi acaba? Burada durmayı da hiç istemiyorum ama şu an mecbur kaldık. Of, motor yanmış. Ya gidiyorsunuz, niye bana haber vermiyorsunuz arayıp? Her arası duyar mıydık? Bilmiyorum. Sırtım yere gelmedi halen. Of. Bakalım başarabilirsek haftada 2 video atmak istiyorum. Ama bunun montajı kıvır zıvır çok uğraştırıyor. Telefondan yaptığım için. Nerede bu Yalçın? Şimdi bu videoyu çektiğim gibi şu an montajlayacağım. Yarın yayında olacak. Başarabilirsem tabii. <laughs> İşin bir de o kısmı var. Ne zamandır videoda montajlamıyorum. Ama hallederim. Şu bilgisayardan montaj işini öğrenirsem çok daha güzel videolar çıkartacağız. Bop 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 bop. Çok iyi be. Of.
Hem aşağı hem yukarı olması ayrı bir güzel. Shifter sesi ayrı bir güzel. Şimdi inince tekrar bir makineyi gösteririm. Üstünde zaten full sistem SC var. Pardon, full sistem değil, özür dilerim. Suzuki'nin egzozunu daha yeni sattım, o yüzden aklımda kalmış full sistem. Headers orijinal SC Project S1 egzozu var. Çok değişik tatlı bir sesi var. Bop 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 bop. Nasıl bir yol burası? Ben nereye geldim ya? Bak orada bekçiler var. Birini yatırmışlar. Geçmiş olsun. Her yerde bekçiler var. Bu ne ya? Allah Allah lan sen bizi nereye soktun Yalçın? Şunu bir arayayım. Arayayım. Aşkım paramadı. Otlu peynir. Vanlı arkadaşlar etiketleme postu. Attığın konumda mısın?
Attım konumdayım.
Ya sen beni nerelere soktun? Her yer bekçi be kardeşim.
Şeye çıkayım mı yukarıya, köprünün oraya?
Kanka ben geldim. Senin attığın konumdayım. Pet, Opet var burada.
Opet'in önündeyiz zaten.
Hani?
Opet'in önündeyiz ki Opet'in önüne gel. Heh, solda bak, solda kafedeyiz.
Neredesin? Black Coffee.
Kafedeyiz bak, gel sola yanaş.
Tamam, kapat kapat. Ne var? Ne haber? Sana ne? Görüşemiyoruz. Çünkü ben yokum. Yalnız golfar güzelmiş. Oh, Oğuz Alegaritalar olsun. Bobs. Çıksana oğlum. Kapanış yapamadım ama bu video burada biter ya. Niye küfür ediyorsun lan motora? Çakal. Kanka trafikte kaldım. Ben bunu artık kapatıyorum. Hepinize bay bay.